Çukur dizisinin yeni bölümünde Arık ve Cumali kavga edecek, Arık bu olanlardan sonra Çukur'a ve kahveye silahlı saldırı düzenleyecek, Akın intihar ediyor ama ölmeyecek, Akın sahalara geri döner dönmez Efsun'u kurtaracak. Akın Yamaç Koçovalı'ya destek olacak, zor dönemler yaşayan Koçovalı ailesine bir yeni oyuncu katılacak, Afgan Reşit Fazlullah diziye geri dönecek ve yanında oğlu da olacak, Ceresun diziye geri dönecek, sevilen oyuncu Remzi de diziye geri dönecek. Cengiz Erdenet'in emriyle Yamaç Arığı Bartolu ile birlikte korumak zorunda kalacak Akın Gerçek babasının kim olduğunu öğrenecek, boş çıkan Cumali amcanın mezarı ile ilgili gerçekleri öğrenmeye çalışan Cumali, Erdenetlere karşı yaptığı son hamle çukuru yamaçı ve Erdenetleri çıkılmaz bir yola sürükleyecek. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız.